Survival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün e, bir dakika arkadaşlar. Kreatifteyiz galiba. Kusura bakmayın. Hmm, bu daha ilk bölümümüz. Ee, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, yani bu bölümde yani e, şimdi ben tek oynuyorum ama e, Yunus diye bir arkadaşım var e, arkadaşlar. İşte e, Yunus'la çekeceğiz video. E, online gibi. Zaten online çekeceğiz. E, nasıl bir cümle lan oldu? İşte hmm, dediğim gibi. Kusura bakmayın, sö- söyleyemiyorum. Kreatif diyorum. Şu anda e, bakın alemde tam ve e, yani lise için. Arkadaşlar e, eğer e, çok kötü bir şey olduysa yani e, ya, e, bir şey eksik olursa yani bana söyleyin, ben e, diğer bölümü düzeltmeye çalışırım yani. Bir de arkadaşlar mod e, şeylerini bilen varsa yani ne olur bize söylesin diyoruz. Ama bulamıyoruz. Dediğim gibi. E, zengin fakir çekeceğiz arkadaşlar. Ben ben zengin olacağım. E, şey Yunus arkadaşımız da fakir. E, ama yani ben fakir olmak istiyorum. Ve şuradan e, çok zengin olacağım. Ya bir sürü sütü var. Şey var. Karşısındaki ev de şurası yani. Gördüğünüz gibi. De bu nasıl bir ev? Evet. Bir. Şurası nereymiş? Yatak odası mı acaba? Gir. Hadi. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası yatak odasıymış. Tahmin ettiğim gibi. Ben şuradan çıkayım. Arkadaşlar bu, bu filmdeki amacımız yani zengin fakir, bu birinci, birinci bölümü ama yani tam çekmiyoruz, kusura bakmayın. Ee, söylediğim gibi abone olmayı unutmayın. Ee, işte bu kadar.
Arkadaşlar yani ev yani bu, bu, bunları bunları yapmak tam dört saatimi aldı. dört. Şimdi dersiniz bu ev nasıl bir dört saat sür-, sürür? Bir ikincisi malzeme bulamadım. Hatta bunları Survivor serisinde buldum. Bir sürü diamond çıktı şu hmm, madenden. Ee, yani büyü masam var işte. Şimdi bunları göstereceğim size. Yani e, eksik bir şey olduğu gibi dediğim gibi. Yani bir, e, eksik olduğu şeyler varsa bana söyleyin, ben düzeltmeye çalışırım. Elimden geldiği kadar. Yunus'la ikimiz yani. Yunus arkadaşımız yani bugünlük yok. Ee, yani şimdi artık videolarımız e, yani bir iki gün farkla gelecek. Bu birinci bölümü Zengin Fakir. Ve e, sizce e, kronometre tutan varsa eğer kaç dakika olduğunu söylesin. Çünkü ben bayağıdır bir tutmuyorum. Şimdi şurada böyle büyülü işte eşyalarım var. Birazdan balık tutacağım. Yani evet. Bir de silah modunu e, varsa arkadaşlar ne olur söylesin. Bir de balık tutmayanlar için şöyle tutacak arkadaşlar. Balık gelsin. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Daha gelmedi. Evet arkadaşlar. Şaka gibi. Hadi. Ya bu denizde bir sürü şey var. Balık. Evet hadi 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 hadi. Gelin artık. Gelin artık. Hadi. Gelin. O be ay, e, balığı oltayı yedi. Mesela çektiği zaman direkt e, balık tut diyorsunuz. Bu kadar. Ve Türkçe dil yapmayı bilmeyenler varsa e, mesela e, Play Store'a yazsın e, Minecraft Türkçe dil çıkar zaten orada. Balık bir tane daha tutacağım. Görmeyenler için. Evet, geldi. Şimdi arkadaşlar bu video çok e, kısa oldu. Ama uzun videolar da gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar. Dönüş. Geri. Ee, bir de hemen şöyle durma.